Sabah rally yapan piyasalar akşam üzeri çakılmaya başladı. Sebebi geçen haftayla aynı adam. Sürekli piyasaları manipüle ediyor. Normalde bir insanın Bitcoin alınca piyasaların yükselmesi lazım. Ama bu adam aldığında Bitcoin kısa süreli de olsa çakılmaya başlıyor. Dipten alıp zirveden satan Bitcoin balinası sahnede. Bu adam aradan 1,5-2 yıl sonra ilk defa gelip bir alım daha yaptı. Bugünkü önemli gelişmelerden, on-chain analizlerinden, likidasyon seviyelerinden, Bitcoin'i, Ethereum'un ve Ripple'ın detaylı teknik analizinden bahsedeceğim. Videoya başlarken gelip buradan beğenileri 500'ün üstüne çıkartırsanız çok sevinirim. Bugün Perşembe, geçen hafta Cuma ile aynı senaryoyu, aynı kaderi yaşıyoruz. Minneapolis Fed Başkanı Neel Kashkari. Fed toplantısından sonra piyasalar kötü etkilenmişti. Ama ertesi günü gelen üfe verisi, perakende satış verisi, işsizlik rakamları iyi geldiği için dolar endeksi düşüşe geçmişti ve Bitcoin yeniden yukarı doğru hareketlenmeye hazırlanıyordu. Tam yukarı çıkacakken bu adam yine bir konuşma yaptı. 2024 yılında sadece bir kere faiz indirimi bekliyorum dedi. Piyasalara kötü bir duygu aşıladı ve sert bir düşüş yaşadık. Bugün yine aynısı oldu. ABD piyasaları teknoloji önderliğinde ATH yapıyorlar. Kriptolarda da tam güzel bir hava yakalamışız. 65.800 önemli direncinin üzerine çıkmışız. Hatta 66.200'ü bile geçmişiz. Tam yükseliş hareketi başladı derken 67.500-70.000'leri hedefliyoruz derken bu adam çıktı. Herhangi bir veri söylemedi. Piyasalara somut bir şey atmadı. Bir gelişmeden bahsetmedi. Sadece fikirlerini söyledi. Amerikan ekonomisi güzel ama enflasyon hala yüksek. Enflasyonun düşmesi için 1-2 seneye daha ihtiyacımız var dedi. Bu söylemlerin ardından bildiğiniz piyasayı manipüle etti ve sert bir düşüş yaşadık arkadaşlar. Öyle aman aman çok büyük düşüşler yaşamadık ama olumlu hava tamamen gitti. Ki o konuşma yapmadan önce piyasaya tek seferde 70-80 milyon dolarlık paralar giriyordu. 10 milyon dolarlık defalarca paralar girdi. Hepsi Coinbase'ten spot Bitcoin alımı için gelmişti. Ama sonuç olarak ben bu konuşmanın çok uzun süre etkili olacağını düşünmüyorum. En fazla hafta sonu piyasaları birazcık aşağıda tutmayı yeter. Çünkü bu adam bir veri söylemedi, bir gelişmeden bahsetmedi. Sadece fikirlerini söyledi ama o fikirlerini söylerken bugün gelen ABD verileri, geçen hafta gelen ABD verileri, şu anda gelen veriler de iyi gelmeye devam ediyor. O sebeple onun fikirlerinden dolayı piyasanın çok fazla aşağı çakılacağını düşünmüyorum. Kısa süre sonra bir toparlama gelecektir. 4 saatlik periyotta gerçekleşen net pozitif hacim akışına baktığım zaman Avax, Bitcoin, Ethereum, Shiba ve Ripple'a para girişleri ön planda, yükselişlerde bu coinler ön plana çıkabilir. Gelelim likidasyon seviyelerine. Bitcoin likidasyonu her zaman takip etmiştir. Şu an aşağıda çok bir likidasyon yok. Ama yukarıda 67.500 dolar bölgesinde çok fazla likidasyon var arkadaşlar. Oraya kadar bir çıkış piyasalardan 500 milyon dolar temizleyecektir. O sebeple önümüzdeki dönemde en kötü 67.500 dolara kadar bir yükseliş bekliyorum. Piyasalara dair benim umudum hiç bitmez. Çünkü hem Bitcoin'in teknolojisine hem kripto dünyasına inanıyorum. Ama bu sefer sadece bunlara inandığım için umudum var değil. Bu sefer önemli gelişmeler de var. Bunlardan bir tanesi, her zaman için dipten alıp zirveden satan bir adam var, piyasaya çıktı. Bu adam 2022'nin Ekim-Kasım aylarında 41.000 adet Bitcoin satın aldı 19.000 dolardan. Ondan sonra bu Bitcoin'leri 47-48 bin direncinde sattı ve 1 milyar dolar kar etti. Tek bir işlemde 1 milyar dolar kar etti. Ondan sonra adam piyasalardan kayboldu. Bir daha gün yüzüne çıkmadı. Ta ki düne kadar. Dün yine çıktı. 6000 adet daha Bitcoin satın aldı. Bu adam hiç kaybetmiyor. Normalde en dipten alıp en tepeden satan bir balina. Yine çıktı ve Bitcoin satın aldı. Bu bizler için çok olumlu. Piyasaların yükseleceği anlamına gelebilir orta ve uzun vadede. Çünkü biz bireysel yatırımcı, küçük yatırımcı ne yapacağımızı bilmezken balinaları takip etsek zaten para kaybetmeyiz arkadaşlar. Bir diğer sebep, madenciler umudunu piyasadan kesip teslim olmaya başladılar. Ne zaman madenciler umudunu kesip elindeki bitcoinleri satarsa, ne zaman küçük yatırımcı bitcoin'e short girmeye başlar, günlükte fonlama oranları negatife dönerse bilin ki o zaman Bitcoin'de ya dipteyiz ya da dibe çok yakın bir yerdeyiz. Biz şu anda dipten alıp zirveden satan balinanın ortaya çıktığını gördük. Fonlama oranları negatife dönmüş durumda. Ayrıca madenci satışları artmış durumda. O yüzden 3 aydır Bitcoin alan yatırımcının maliyeti 65.800 dolar altında, sert iğneler görsek de dibe çok yakın olduğumuzu düşünüyorum. Bu sert iğnelerde zaten long'da kimseyi tutmamak, herkesi likidite etmek için var arkadaşlar. Ama buraların dip olduğuna inancım benim tam. Sizlere dediğim gibi piyasa yükselse de düşse de doğru tarafı bilseniz yeter. Biz kar edebiliyoruz. Çünkü düşeceğine inandığınız zaman short işlem açabiliyorsunuz. Hatta 64.300'den 50x kaldıraçla Bitcoin longumu hala taşıyorum. Piyasa düşse de bugün verdiğim bütün işlemlerde kar getirdi. Solana'da verdiğim işleme bakın. 3 beyaz bayrak mum formasyonu yandı. 140 direncine kadar yükselebiliriz. 140'a kadar çıktık. Ondan sonra düşüş başladı. Bitcoin işlemine bakın. 65.720 giriş, 65.500 stop. Sadece 220 dolar.
Ama ardından Bitcoin 600 dolar daha yükseldi. 200 dolar stop koyarak Bitcoin'de 600 dolarlık bir kar aldık. Bu işlemlerin hepsini ücretsiz veriyorum. Herkese açık kanalımda 11.121 kişiyiz. Twitter hesabımda 32.000 kişiyi geçtik. Bu işlemlerin, bu analizlerin hepsini ücretsiz bir şekilde sizlere faydalı olmak için atıyorum. Ama trade takımımda 59 kişiyiz. Burada da bilgi kirliliği yok. Sadece işlem atıyorum arkadaşlar. İsterseniz trade takımıma ücretsiz bir şekilde gelip buradaki işlemlerimi siz de kopyalayabilirsiniz. Kanalıma katılmak için hemen videonun altına gelip burada gördüğünüz MEXC linkine tıklayıp kayıt olun. İşlemlerinizi orada yapın. Bana mesaj atın, hemen sizleri kanala alırım. Ben işlemlerimi MEXC'de yapıyorum. Sizin de orada yapmanızı istiyorum. Çünkü MEXC borsası şu anda dünyanın en ucuz borsası. 10.000 dolarlık bir işlem yapsanız sadece 1 dolar komisyon ödüyorsunuz. Arkadaşlar en çok kullanılan borsa Binance borsası. Binance'da 10.000 dolarlık bir işlem yapın. En az 810 dolar komisyon ödersiniz. Gelip burada yapsanız 1 dolar komisyon ödeyeceksiniz. Ki burası da dünyanın en büyük borsalarından biri. Hem de en ucuz borsası. Gelip işlemleri burada yaparsanız hem bana katkınız olur, hem para sizin cebinizde kalır, hem de trade takımıma ücretsiz bir şekilde gelmiş olursunuz. Bugün sabah 4 saatlik grafikte düşen kamayı yukarı doğru kırdık. Düşen kamaların yukarı doğru kırılması genelde sert bir yükselişle sonuçlanabilir. Ki öyleydi de arkadaşlar. 66.300, 66.400'lere kadar çıktık. İki önemli direnci yukarı doğru geçtik. Ama ardından videonun başında bahsettiğim şahıs Minneapolis Fed Başkanı Neel Kashkari konuşma yaptı. Sadece fikirlerini söyledi. Herhangi bir şey yapmadı. Ardından Bitcoin düşmeye başladı. Bu düşüşün ardından 64.600 dolar desteğinden tepki aldık ve şu anda fiyat 65.000 dolar üzerinde seyrediyor. Yükseliş için zaten dün de anlattığım RSI tarafında gerçekleşen pozitif uyumsuzluk oldu. RSI tarafında fiyat sürekli yükselen dipler yaparken fiyat tarafında alçalan dipler yapıyorduk. En sonunda bu pozitif uyumsuzluk çalıştı ve yükseliş hareketi başladı. Yine de 65.800 dolar altında piyasa şu anda olumsuz. Sizlere her gün anlatıyorum. 65.800 dolar 3 aydır Bitcoin alan yatırımcının maliyeti. Fiyatın buranın üzerine yerleşmesi lazım. Fiyat buraya yerleştikten sonra günlük grafikte devamlı takip ettiğim bu yükselen trendten tepki almış olacağız. Bu tepki gerçek bir yükseliş hareketini başlatacak ve 67.500, daha sonra 70.000, daha sonra 72.000 ve 74.000 seviyelerine kadar çıkabileceğiz. O sebeple bu hareketin başlaması için en önemli nokta şu anda 65.800 dolar arkadaşlar. Bahsettiğim gibi çünkü kısa vadeli yatırımcılar zararda olunca bir panik havasına giriyorlar. Piyasa daha da çok korkuyor. Gelelim Ethereum'a. Ethereum 2 gün önce 3360'tı. Bitcoin yine buralardaydı ama Ethereum çok daha düşük bir seviyedeydi.
İki tane önemli gelişme oldu. Bu gelişmelerden bir tanesi SEC Ethereum davasından vazgeçti. Bildiğiniz Ethereum menkul kıymetler davasını askıya aldı, durdurdu. Bu Ethereum için, sektör için büyük bir kazanç oldu. Daha sonra bu davanın ardından Bloomberg analistleri Temmuz ayında Ethereum ETF'sinin ticaretinin başlayacağını söyledi. Bu durumda Ethereum tarafında çok pozitif karşılandı. Ama Ethereum tarafında gerçek bir yükseliş hareketi görmemiz için ETF haberi burada gelmişti. Bakın daha sonra buraya kadar yükselmiştik ve ardından burada gördüğünüz dikdörtgen kutunun içerisinde bir akümülasyon süreci başladı. Hatta ilk önce destek olarak çalıştık. Daha sonra buralarda dirence dönüştük. O yüzden 3660 direncinin üstüne çıkmamız lazım. Bu haberlerle birlikte bu sabah 3624'lere kadar geldik. O yüzden ilk başta düşen trendi 3560'da yukarı doğru kırdık. Daha sonra 3660 dolar hedefimiz oldu. 3660 dolar üzerinde de zaten artık 3880 ve 4000 doları hedefleyeceğiz. Ama bugün yine o adamın konuşmasının ardından 3513'lere kadar düştük. Yukarıdaki en önemli direncimiz 3560, daha sonra 3660 dolar arkadaşlar. Gelelim Ripple'a. Ripple 7 Haziran'da sert bir düşüş yaptı. 13 gündür toplamaya çalışıyor. Düşüşün %50'sini geri aldı. 0.618 Fibonacci bölgesinde takıldı. Bakın burada çizdiğim kırmızı bölgenin üzerinde ne zaman 4 saatlik bir mum kapanışı yapsak fiyat sert yükselişe geçiyor. Bundan önce yaptığımız kapanışta 52'lere kadar çıkmıştık. Bugün yine buralarda bir kapanış yaptık. Ama bu sefer üzerinde tutunamadık. Çünkü tam yükselecekken Minneapolis Fed Başkanı konuşma yaptı ve ardından düşüş yaşadık. Ama genel olarak diğer altcoin'lere baktığımız zaman Ripple yine iyi dayanıyor arkadaşlar. Piyasaya göre gayet sağlam duruyor. Ben Ripple'ın 3 aylık grafikte çok önemli bir noktada olduğunu düşünüyorum. Fiyat daralan üçgene devam ediyor ve bu son mumda oluşturduğu düşüş mumu çekiç formasyonuna dönüşmek üzere. Eğer 10 gün içerisinde fiyat 0.55-0.58'lerin üzerinde kapatmayı başarırsa ondan sonra mum formasyonlarında ciddi bir yükseliş dalgası gelebilir. Zaten 2024 yılında Bitcoin, Ethereum ardından Ripple ETF'si söylentileri de var. Eğer 10 gün içerisinde 0.55-0.58'leri geçebilirsek daha sonra bu ETF haberleriyle birlikte 3 aylık grafikte ciddi bir yükseliş dalgası başlatabiliriz. 4 saatlik günlük demiyorum. 3 aylık grafikte. 3 aylık grafikte 0.58'lerin üzerinde 10 gün içinde kapatabilirsek arkadaşlar daha sonra en yakın hedefimiz 0.74, ardından 0.95, ardından 1.36 dolar olacak. Olmaz demeyin. ETF haberleriyle birlikte bu seviyelere çok kolay gelebiliriz. Bugünlük benden bu kadar. Yarınki videomda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim.